Kömür ateşinde pişmiş dumanı üstünde döneri çok seviyoruz milletçe. Lezzetlerimizin başında geliyor elbette. Avrupa'da da çok yaygın ama özellikle yurt dışında dönerde bir çeşitlilik söz konusu. Bol soslusunu yapıyorlar ve bu da hileye çok açık hale getiriyor meseleyi. İşte İngiltere'de bir araştırma yapıldı bu konuyla ilgili olarak. dokuz dönerciden sadece bir tanesini kuzu eti kullandığı ortaya çıktı o araştırmada. O tartışma dönerin ana vatanı Türkiye'ye kadar uzandı tabii. Bakın bizim dönerciler ne diyor bu işe?
Lezzetli olacak, albenisi olacak, canlı olacak. Kısacası bu döner ağlayacak, ben buradayım diyecek.
Bu parlıyor şimdi böyle.
Aynen öyle.
Gelinin kız kardeşi gibi.
Evet, aynen öyle. Gelinin kız kardeşi gibi.
Parlıyor parıl parıl.
Ağlıyor bu döner be.
Hile var mı yok mu?
Hile yapamazlar ya. Anca yabancı ülkelerde yaparlar. Siz bakın, buyurun.
Ben bakıyorum o zaman. Tamam, yine bir döner tadımı. On numara.
Evet.
Döner hilesine sos çılgınlığı karıştı.
Bence iğrenç gözüküyor.
Yer misiniz peki böyle?
Yok, yemem.
Etin gerçek tadı da baharatların gerisinde kaldı.
Kesinlikle dönere ekstra ketçap, mayonez tarzı şeyler sıkılmaz. Bunlar dönerin hilesini kapatmak için. İyi döner yemek istiyorsanız sade yiyeceksiniz. Tadına varacaksınız.
Ya sucuk döner, yok tavuk döner, yok bilmem ne döner.
Tartışma nedeni olan araştırma İngiltere'de başladı. Dönerin ana vatanı Türkiye'ye kadar taşındı.
İngiltere'de Food Unwrapped, yani paketlenmemiş yiyecek adlı YouTube kanalının İngiliz sunucusu Jimmy Doherty, İngiltere'de dokuz farklı dönerciden dokuz farklı döner satın aldı ve bunların içinde gerçekten ne olduğunu öğrenmek için tıp bilimci Paul Hancock'a teslim etti.
Araştırmanın sonucu bir hayli şaşırttı. Çünkü dokuz dönerciden sadece birinde tamamen kuzu eti kullanılmıştı.
Yağ oluyor, tuz oluyor daha fazla. Eti, etin tadını alamıyorlar yani. Biz direkt et kullandığımız için.
Biz döneri kuzu etinden yapıyoruz. Hiçbir şey katmıyoruz.
Döner Avrupa'da genellikle sebzeli ve bol soslu tüketiliyor. Bu da çeşitli hilelere davetiye çıkarıyor. Nasıl mı?
Et ya da tavuk döneri çeşitli soslarla süslemek sizin damak zevkiniz olabilir. Ancak sizin dışınızda tezgahta atılan soslar ve baharatlar aslında dönerin içine gizlenmiş bir hilenin habercisi olabilir. Siz dönere sos katar mısınız?
Yok, ben sossuz yiyorum. Biz Karadenizliyiz. Biz etle büyümüşüz.
Etiniz kötü olsa da bile ona marinasyonu ya da bir farklı sosla yaptığınız zaman onun her türlü hilesini kapatabilirsiniz. Gel.
Evet, iyi döner hem parlayacak hem de sossuz mu olacak?
Kesinlikle. Dönerde sos olmaz.
Et dönerin hileli olup olmadığını nasıl anlarsınız?
Renginden özellikle. Koyu değil, biraz böyle daha eee, ne diyeyim? <laughs>
Usta dediğin kendi yaptığını kendi yiyendir.
Siz de yer misiniz?
Aynen öyle, kesinlikle. Şuna bak.
Nasıl tadı?
We are the best, forget the rest. Mükemmel.